Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market bir Nisan iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli bayram alışveriş kataloğunu incelemeye başlıyorum. Carmen sütlü bitter madlen çikolata yüz altmış dokuz lira. Carmen bütün fındıklı sütlü çikolata yüz kırk dokuz lira. Carmen spesiyal çikolata yüz altmış dokuz. Carmen bademli Hindistan cevizi topları elli beş lira. Şölen Kokodans karamel çikolata elli beş lira. Ülker Buklet krema dolgulu çikolata yüz kırk beş lira. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata iki yüz on beş lira. Ülker Buklet madlen çikolata yüz doksan dokuz. Ülker Selek iki yüz otuz lira. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata iki yüz altmış dokuz. Ülker Ece bütün fındıklı sütlü çikolata üç yüz elli gram yüz doksan dokuz lira. Ülker All Star mini kase yüz otuz dokuz. Ülker Karamio mini ikramlık yüz on beş lira. Ülker Albeni Coco Star mini yüz altmış beş lira. Ülker Senfoni fındık kremalı çikolata yüz altmış dokuz lira. Ülker Çikolatin sütlü çikolata yüz doksan dokuz. Nestle Damak sütlü çikolata yüz elli dokuz lira. Ülker fındıklı draje altmış. Ülker bisküvili draje kırk lira. Taşkale Antep fıstıklı bademli fındıklı lokum doksan dokuz lira. Şekerci Mustafa gül aromalı lokum yetmiş beş lira. Kahve Dünyası Gofrik iki yüz kırk dokuz. Kahve Dünyası Lavi iki yüz elli dokuz lira. Kent Misbon seksen beş lira. Torku Mevlana şekeri elli beş lira. Ülker bonbon çeşitleri seksen lira. Ülker Çokomel doksan dokuz lira. Ebru limon kolonyası bidon bir litre seksen beş lira. Marmara zeytin çiçeği incir kolonyası altmış beş lira. Eyüp Sabri Tuncer çeşme limonu kolonyası elli lira. Beyaz güvercin peçete on dokuz lira. Mis Gurme klasik beyaz peynir yüz elli dokuz lira. Mis tam yağlı beyaz peynir yetmiş beş lira.
Lio siyah zeytin kuru sele yüz on beş lira. Mis yoğurt yarım yağlı homojenize iki buçuk kilogram yetmiş üç lira. İçim kaşar peyniri iki yüz yirmi lira. Mis tereyağı beş yüz gram yüz altmış beş lira. Doğuş Rize çay bir kilogram yüz elli dokuz lira. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç iki buçuk kilogram yüz on beş lira. Geleneksel lavaş yirmi beş santim yetmiş lira. Kabuklu ceviz kilogramı yüz seksen dokuz lira. Tat mayonez elli lira. Tuzlu kabuklu fıstık kilogramı seksen beş lira. Kovandan süzme çiçek balı yüz yetmiş dokuz lira. Kellogg's Cornflakes mısır gevreği doksan dokuz lira. Besel klasik kase margarin altmış lira. Polonez fermente dana sucuk yüz altmış dokuz lira. Polonez dana karabiberli füme et seksen beş lira. Polonez hindi salam ikili paket kırk beş lira. Pastabank kakaolu üç kat yetmiş üç. Doktor Oetker şekerli vanilin yirmi lira. Amigo dut kurusu otuz yedi. Amigo boncuk fıstık yirmi iki lira. Cipso otuz yedi lira. Kızılay sade maden suyu altılı paket otuz üç lira. Doğanay şalgam suyu acılı iki litre kırk beş lira. Akbina karadut vişne aromalı maden suyu bir litre yirmi lira. Uludağ portakallı gazoz az şekerli iki buçuk litre elli lira. Fusti kavun çilek böğürtlen aromalı soğuk çay otuz dört lira. Buana limonata karadut aromalı içecek kırk lira. Kapi limonata bir litre yirmi dokuz lira. Kocatepe Türk kahvesi üçlü paket yüz on dokuz lira.